Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Piyasadaki negatiflik hareketlenmeler üzerine duracağız ve önemli gelişmelerin detaylarını birlikte incelemeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bizlere like atmayı unutmayın. Ekstra olarak da aktif olarak kullandığımız shopping platformunun bağlantı linki ve tanıtımını sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar, açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım shopping bağlantı linki ile birlikte sizler de günlük olarak para kazanabilirsiniz. Bağlantı linki ile kayıt olduğunuzda bonus dolar hediyenizi ve ayrıcalıklara sahip oluyorsunuz. Ayrıca platform içerisinden V I P paketleri satın alarak da günlük olarak kazanabiliyorsunuz. Örneğin yüz yetmiş dolara açtığınız takdirde günlük olarak kırk dolar kazanıp yaklaşık dört beş gün içerisinde günlük e, yatırdığınız para ücretini çıkarıp ardından da kâra dökebiliyorsunuz. Bu şekilde yüksek miktarlarda kazanç kazanma fırsatı yakalayabiliyorsunuz. Sizler de bu, bu platformu ince, incelemek istiyorsanız açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım bağlantı linkiyle girip kayıt olup inceleme fırsatı yakalayabilirsiniz. Luna Classic fiyatlarına baktığımızda arkadaşlar fiyatların dört sıfır seksen iki dolarlara kadar bir gerileme gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bu gerileme genel piyasaya göre fazlasıyla normal karşılayabiliriz ki Bitcoin özellikle son dönemlerde fazlasıyla negatif ve olumsuz hareketler yapmaya başladı. Hızlı bir şekilde bakış yaptığımızda arkadaşlar son bir haftadır neredeyse otuz bin bandından bir gerileme gerçekleşti Bitcoin'de ve her gün adım adım negatifliğe doğru hareket etmeye başladık. An itibariyle de bizim destek noktamız olan yirmi altı bin iki yüz elli yirmi altı bin üç yüz noktalarına kadar gelmiş durumda. Eğer burayı da destek noktası alıp yukarı yönlü hareket ederse kırk bin hedefini bir tık daha ilerleyen günlerde daha hızlı görmemiz mümkün olabilir. Eğer bunun aşağısına doğru yirmi beş binlere, yirmi beş bin yüzlere doğru bir hareketlilik gelirse arkadaşlar bu da bizler için önemli. yirmi beş bin yüzler bizler için belirleyici olacaktır arkadaşlar. Şöyle belirtelim. yirmi beş bin yüzlerden sonra bizler için daha belirgin bir, e, çizelge görmemiz mümkün olacaktır. Ama bu desteğin altına düştüğü takdirde de kırk bin hedefi daha da uzaklaşacaktır ve, e, Eylül-Ekim aylarına doğru kayacaktır. Yazın da biraz dalgalı geçmesi mümkün olacaktır arkadaşlar. Bunları ekstra olarak belirtmek istedim. Piyasadaki negatiflikten de gördüğünüz gibi önemli ölçüde yüksek oranlarda negatiflik kripto piyasasında hakim durumda. Bunu da belirtmek isterim. Bir şekilde gelişmelere bakacak olursak arkadaşlar geçtiğimiz günlerde bildiğiniz üzere Luna Classic'in U S D Luna'nın çöküş yıl dönümüydü. kırk milyon dolardan fazla zararlar mev-, mevcut durumdaydı. Bitcoin'in yirmi sekiz bin dolarlardan on dokuz bin dolarlara kadar bir gerilemesi mevcuttu. Buna yönelik, e, bir sermaye kontrolünün tüm piyasada uygulanması gereklidir tarzı diyerekten bir açıklama C Z'den vardı. Redline Drifter'dan da buna yönelik bir açıklama gelerek uygulamanın gerçekleştirdiğini, böyle bir uygulamanın gerektiğini belirtmiş durumda.
Ekstra olarak da U S D Classic Stabil Coin olasılığı üzerine çabalar, çalışmalar devam ediyordu bildiğiniz gibi. Buna yönelik de arkadaşlar U S D Classic'in sıfır virgül sıfır ikiye teminat vermeye yetenecek kadar olduğunu burada belirtmiş durumda. E tabii ki U S D Classic Repeg projelerinin üzerine çalışmaların da devam ettiğini biliyoruz. Buna yönelik çalışmalar da geldiği takdirde iyi adımlar, iyi projeler gelmiş olabilir. Bunları da tabii ki takip etmekte fayda olduğunu düşünüyoruz. E, tabii bunun yanında da arkadaşlar ekstra olarak da şöyle baktığımızda e, Do Kwon'a yönelik önemli bir iddia bizlerle paylaşılmış. E, Bloomberg'in haberine göre Do Kwon çıkarıldığı mahkemede sahte pasaport iddialarını reddetti ve sanıkların her biri için dört yüz otuz yedi bin kefaletle serbest bırakılmayı talep ettiğini de açıklamış durumda. Bir sonraki duruşma tarihi on altı Haziran diyerekten de ekstra olarak belirtmiş. Hemen bu haberin detaylarına, makalenin detaylarına baktığımızda sahte pasaport harçlarının suçlu olmadığını iddia etti diyerekten bir açıklama var ve Terra U S D'nin patlaması tarihinden kırk milyon dolara kayba neden olan Kwon, ortak Belçika, Costa Rica belgeleri de bulunduğunu da bizlere açıklamış durumda arkadaşlar. E tabii ki bu iddialar da bizler için önemliyken e, kefaletli serbest kalma gündemi de var. Do Kwon'un bu hamleleri de bizler için önemli olacaktır. Çünkü arkadaşlar baktığımız zamanda da e, Do Kwon'un tabii ki mahkemeye girmesi, tutuklanması sürecinde Luna Classic de ister istemez etkilendi ve Luna Classic'in ve Luna'nın birlikte yükseleceği haberini, e, söylentilerini de hatırlamış olursak arkadaşlar burada bizler için önemli olacak birlikte yükselme e, tabii ki yukarı yönlü olması Do Kwon'un çıkışıyla gerçekleşeceğini de düşünüyoruz. Son olarak da şöyle değinmek istediğim bir olay var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere versiyon iki nokta sıfır nokta bir yükseltmesi gündemdeydi. Probe on bir bin beş yüz on bir. Bunun evet oyu vermeyi unutmayın diyerekten bir teklif var. E, tabii ki bunun evet oyu gelmesi de yüksek oranda gün, gündemde. E, çünkü bildiğiniz üzere arkadaşlar çoğunlukla güncellemeleri, e, güncellemeleri pozitif tutarak pozitif etkiler yaratmaya çalışıyorlar ve güncellemelerle Luna Classic'i diri tutmaya çalışıyorlar ve bununla da destek fazlasıyla yüksek durumda arkadaşlar. Açıklayacaklarım, sizlere söyleyeceklerim bu şekilde. Yine gelişme ve haber buldukça sizlere sunmaya, aktarmaya çalışacağız. Kanalımızı takip etmeyi, takipte kalmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.